Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bir müjdeyle karşınızdayız. KYK burs ve kredi ödemelerinin tarihi netleşti. Bu videomuzda da KYK burs kredi ödemeleri ne zaman yapılacaktır? Zamlı ödeme hangi tarihlerde, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle KYK burs kredi ödemesi Ekim ve Kasım olarak 2 aylık olarak 2500 TL şeklinde Kasım son haftasında yatacaktır. E-Devlet'e girdiğiniz zaman da tarihi siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Geçmiş yıllarda da Kasım son haftasında yattığı olmuştu. 2 aylık olarak TC kimlik numarasının son hanesine göre ödemeler yapılmaktadır. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar 27 Kasım'da, TC kimlik numarasının son hanesi 2 olanlar 28 Kasım'da, TC kimlik numarasının son hanesi 4 olanlar 29 Kasım'da, TC kimlik numarasının son hanesi 6 olanlar 30 Kasım'da ve son olarak da TC kimlik numarasının son hanesi 8 olanlar ise 1 Aralık'ta ödemelerini almışlardı. Bu ödemeyi aldıktan sonra ise Aralık ödemesi de yine TC kimlik numarasının son hanesine göre yapılacaktır. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar 6 Aralık'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 2 olanlar 7 Aralık'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 4 olanlar 8 Aralık'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 6 olanlar 9 Aralık'ta ve TC kimlik numarasının son hanesi ise 8 olanlar 10 Aralık'ta 1250 TL daha alacaklardır. Bunlar zamsız ödemelerdir. Zamlı ödemeler 2024 yılında. Konusu açılmışken de zamlı ödeme tarihlerinden bahsedelim. Zamlı ödemeler Ocak 2024'te olacaktır. Yine TC kimlik numarasının son hanesine göre ödemeler yapılmaktadır. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar 6 Ocak'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 2 olanlar 7 Ocak'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 4 olanlar 8 Ocak'ta, TC kimlik numarasının son hanesi 6 olanlar 9 Ocak'ta ve son olarak da TC kimlik numarasının son hanesi 8 olanlar ise 10 Ocak'ta 2000 TL'yi hesaplarında görebilirler arkadaşlar. Son olarak ise burs ve kredi ödemeleri düzenli olarak yapılmaktadır. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar her ayın 6'sında, TC kimlik numarasının son hanesi 2 olanlar her ayın 7'sinde, TC kimlik numarasının son hanesi 4 olanlar her ayın 8'inde, TC kimlik numarasının sonu 6 olanlar her ayın 9'unda ve TC kimlik numarasının sonu 8 olanlar ise her ayın 10'unda ödemelerini alacaklardır. Yaz aylarında da Burs ve kredi ödemeniz yapılmaktadır arkadaşlar. Ağustos, Temmuz, Eylül aylarında da burs kredi ödemesi yapılmaktadır, okullar tatil olsa da. Kısaca toparlayacak olursak da Ekim ve Kasım ödemesi toplu olarak 2500 TL şeklinde Kasım son haftasında TC kimlik numaranızın son hanesine göre yatacaktır. Sonrasında ise her ayın 6'sı ile 10'u olarak TC'nizin son hanesine göre ödemeler yapılacaktır. Zamlı ödeme ise Ocak ayında yapılacaktır. Merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.